İçtik, gezdik, dolaştık. Seninle biz her şey olduk da biz sevgili olamadık. Kurdurtturduğun hayaller, yalanlar, metaforlar, aforizmalar, büyük büyük şeyler buradan tutsam Fizan'a yol olur. Ama bir tane incir çekirdeğini dolduracak gerçeğin içini doldurmuyor. O kadar sahte ki. Yarı yolda bıraktığın, mağdur ettiğin, hayalleriyle oynadığın bu insanın senden ahı çıkmayacak sanıyorsun, öyle mi? İlahi adalete inanmıyorsun, bunu anladım. Evet, diyorsun ki karma neymiş, hiç önemli değil. Oscar'lık oyuncuyum ben. Bütün oyunların en iyisini ben oynarım diyorsun. Orada da iyisin. Problem yok ama unutma. İnsan yaşattığını yaşamadan ölmez. Bu kepazeliğin alasını sen yaşayacaksın. Ve ben göreceğim. Bu gözler bunu görecek. Bundan eminim. Görmesem de çok önemi yok. Ben hayatımı diğer insanlar gibi normal yaşıyorum. Sen rezilliğinle, kokuşmuşluğunla, yalnızlığınla çürüyeceksin. Bunu unutma. Bu kadar oyunculuk hususunda, bu kadar sahtekarlık hususunda kendini eğiteceğine adamlık öğrenseydin şu anda etrafında ben gibi normal yaşayan düzgün insanlar olurdu. Sana ayrılan sürenin sonuna geldik. Daha da nefesimi tüketmem. Hadi rezilliğinle güzel kal, güzel yaşa. Çünkü oraya çok yakışıyorsun.